Selamlar. Mükemmel, harika bir gün. Gerçekten çok güzel bir rüzgar esiyor. Hava güneşli. Hayatımızın en önemli günlerinden birisi. Bir yaz günü. Her günümüz önemli. Çünkü Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat geçirmemiz gerekiyor. Ebedi alemde rahat ve gerçekten yüksek makamlarda olmak istiyorsanız o ebedi saadete, ebedi hayata en güzel mükafatlarla ulaşmak istiyorsanız bu hayatta dosdoğru yaşamamız elzemdir. Bu nedenle hayatımızın her dönemini, her anını dosdoğru bir şekilde yaşamalıyız. Bu dünyada o kadar çok sınav önümüze gelebilir ki biz bunlara rağmen dosdoğru yaşamaya devam etmeliyiz. Her zaman hak kelamın, Yüce Allah'ın bizden istediği hayatı yaşamalıyız. Bunları sadece hani laf olsun diye söylemiyoruz. Allah'ın izniyle uygulayabildiğimiz için insanlara da örnek olabiliyoruz. Takdiri Yüce Allah'a bırakıyoruz ama elimizden gelen bütün çabayı, emeği gösteriyoruz. Şu dünyada sayamayacağınız kadar kafir var. Hayatın her aşamasında karşınıza çıkabiliyor ne yazık ki. Okul olsun, iş sektörü olsun, ailede olsun, başka yerlerde olsun karşınıza çıkabilir. Devamlı iftira, yalan, içki, kumar, zina, her türlü haram yapar ve sizleri de bu günahlara, bu haramlara ortak etmek için elinden geleni yapabilirler. Ama biz burada dosdoğru yaşadığımız zaman Allah'ın izniyle hiç kimse de bir şey yapamaz. Yeter ki biz Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşayalım ve şunu bilelim ki her anımızı Yüce Allah görüyor. Eğer biz dosdoğru yaşarsak bizlere yardımcı olur, bizleri her işimizde muvaffak eyler. Bu nedenle de biz yalnız Yüce Allah'a güveniriz, ondan yardım dileriz. Başka hiç kimseyle bir işimiz yok. Birilerine takılı kalıp da bu dünyanın mükafatına da dalmayız. Bunlar düşülecek en büyük hatalardan birisidir. Bakın Davutpaşa kampüsü ne güzel. Sessiz, sakin. Bir yaz günü, güneşli, hafif rüzgarlı. Tam bir piknik havası. Kelebekler uçuyor, çiçekler açmış. Her şeye rağmen mutluyuz, umutluyuz. Hayata neşeyle bakabiliyoruz. Bu nedenle de içimiz rahat. İçimizde hep bir Allah'ın izniyle hidayet var.
Gittiğimiz her yere o dosdoğru duruşu götürüyoruz. Ne kadar çok günaha saplanan, şeytana uyan, kafirlikte ileri giden olursa olsun bizim karşımızda kendini düzeltmek, hatadan dönmek, kafirliğini bırakmak zorunda kalacaktır. Yeter ki bak, insanlar olarak bizler dosdoğru yaşamayı bilelim. Her zaman o hidayetin, dosdoğru duruşun izinden ayrılmayalım. Bizim yapacağımız ilk iş bu olmalı. Bu dünyanın geçici olduğunu, ne o işlerin, ne o evlerin, ne o arabaların, ne o paraların kimseye kalmayacağını insanlar düşünmeliler. Hiçbiri kalmayacak. Bu nedenle her türlü günaha girmeyin. Her türlü haram yapmayın. Bakın ne güzel çiçekler görüyorsunuz. Çok güzel bir hava var gerçekten. Her zaman anlatıyoruz insanlara da bazı konularda hatalara düşmesinler, yanlıştan dönsünler diye. O kadar cahilce yaşıyorlar ki hani her türlü günah yapıp sanki belli bir şeyler yapınca da hepsi affolur, hiçbir günahlar olmazmış gibi davranıyorlar. Bakın takdir yüce Allah'ındır. Ama biz yeter ki o dosdoğru hayatı